Sarıyoruz.
Mehmet abi, dükkanda 7/24 kavurma var değil mi?
Merhabalar arkadaşlar. Bugün size muhteşem, havalar soğudu ya, güzel bir kış kavurması. Gerçek kavurma nasıl yapılır? Şu an bir tarifini veriyoruz. Tabii ki kavurmanın olmazsa olmazı dana tranş kullanıyorum. Muhteşem bir kavurma yapacağım. Trançımızı küp küp doğruyoruz. Aleykümselam, sağ ol abim benim. Abi çok teşekkür ederim. Muhteşem bir kavurma tarifi veriyorum. <laughs> Ha, nereye gidiyorsunuz? Ya bir şey diyeceğim. Ben dedim para yatıracaktım size 250 milyar. Baktım banka kapalı.
Mehmet abi, mesela sen neden dışarıda bu yemeği yapıyorsun?
Doğal bir ortamda yapmak istiyorum bu yemeği. Güzel bir kavurma yapıyoruz. Güzel bir kış kavurması yapacağız. Çünkü havalar soğuk oldu. Böyle bu havada etin yiyilmek istediği belli olsun diye. Çünkü bu havada mutlaka et tüketmemiz gerekiyor.
Mehmet abi, bu eti doğramadan önce sodadan geçirmemiz gerekiyor mu?
Bu eti böyle aldığın zaman hiçbir işlemden geçirmiyorsunuz. Dana trançı alıyorsunuz ve eti ne diyor? Kavurma diyor ya, kavurmadan pişireceksin yani.
Hayvanın neresi oluyor bu et abi?
Dananın sırt eti. Dananın inciğinde de yapabilirsin, sırt etinde de yapabilirsin. Sırt eti olduğu zaman daha çok çabuk pişiyor. Ama inciği olursa incik eti geç pişer ama daha da lezzetli olur.
Evet. Bu et nereden baksan 2-3 saat falan kavurması lazım kendine. Ondan sonra saç tavaya koy, her yere koy. Değil mi abi?
Evet.
Evet.
Tamam.
Şimdi de etimizi kavuşturuyoruz. Görüyorsunuz sesi. Ve muhteşem bir şekilde oldu. Tabii ki kavurma daha hazırlanmadan güzel bir tuzunu atıyoruz. Ve 2 saat boyunca bu kavurmamız kaynayacak.
Mehmet abi, hop. Gördüm.
Suyumuzu koyduktan sonra tüpümüzü kısıyoruz ve yarım saatte demliyoruz. Evet, kavurmamız şu anda hazır. Efsane bir kavurma oldu.
Abi bu lokum gibi olmuş ya.
Lokum gibi oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Özgür, tam yakına gel. Tam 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 içine gir. Kavurmamızı şöyle bırakalım. Ondan sonra kelle soğanımız var.
Meksika biberi.
Güzel bir acı biber. Güzel bir tane biber.
Abi Kavurma.
Ne yapıyoruz? Kavurmamızı, kışlık kavurma çok güzel.
Bunu al kavanoza koy, bir sene sonra ye.
Valla şu kavurma gerçekten efsanedir. İşte ne büftek, ne kebap, ne ciğer. Asıl lezzet kavurmada. Tabii ki kavurmayı da kavurmanın profesörü yaparsa. Böyle görüyorsunuz. Sarıyoruz.
Evet.
Gerçekten çok efsane. Şırdancı Mehmet'te 7/24 bu kavurma bulunur. Bunu da evde yapmanız için çok güzel bir tarifi verdim. Bu tarifle efsane bir kavurma yapabilirsiniz. Yalnız şöyle yapıyoruz. Bundan sonra böyle güzel tarifler almak için Şırdancı Mehmet kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bildiğiniz bir yemek varsa sayfama yazın. O yemeği ben yaparım, gerçekleştiririm. Ve bütün yorumları okuyorum. Sizi çok seviyorum. Tabii ki bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Tabii ki kavurma yemekle kalalım.